Merhaba Sweatcoin kullanıcıları. Sweatcoin Kasım iki bin yirmi güncellemesiyle birlikte uygulamamız baştan aşağı güncellendi. Ee, ve böylelikle sweatcoin türkiye nokta com adresinden çok fazla soru yöneltilmekte. Bu soruları kısaca cevaplayacağım. Ayrıca uygulama hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum sıkça sorulan sorularla ilgili. Uygulamanın öncelikle güncellenen versiyonunu kısaca tanıtmak istiyorum. Bu gördüğünüz ekran ana ekran. Eski uygulamaya göre bir hayli yavaş uygulama. Ee, sağ üst tarafta balans kısmında toplam kazanılan Sweatcoin miktarı, yani bugüne kazandığın, bugüne kadar kazandığınız toplam Sweatcoin miktarı yer almakta. Benim on dört bin beş yüz yetmiş yedi coin'im bulunmaktadır. Onun altında iki bin dört yüz yirmi yedi günlük atılan adım sayısını göstermekte. Ancak bu günlük atılan adım sayısının tamamı onaylanan adımlar değil. Yani ben, e, gün içerisinde çoğunlukla evde olduğum için bu sadece telefonumuz sallandığında telefonun adım sayar özelliğinin ölçtüğü adımlardır. Yani bunların, e, geçerli olan adımları Sweatcoin analiz eder. E, konum servisiyle birlikte size, e, coin miktarıyla aktarır. Bu kısma daha sonra geleceğim. Önce ana ekranı tanıtmak istiyorum. Onun altında arkadaş ekleme kısmı var. Her eklediğiniz arkadaş için beş Sweatcoin kazanıyorsunuz bildiğiniz gibi. Onun altında bir kampanya mevcut. Korona döneminden beri bu kampanya, e, mevcut. yirmi dakika boyunca kazandığınız coinlerin iki katı hediye geliyor. Örneğin yirmi dakika boyunca dört coin kazandıysanız sekiz coin olarak hesabınıza coin ödeniyor. Günde bir kez kullanabiliyorsunuz bunu yirmi dakika boyunca. Bu kısımda, e, reklamlar var. üç adet reklam izleyerek coin kazanabilirsiniz. Ben şu an, e, bağlantım yok olarak görünüyor. Çünkü video çektiğim için internet bağlantısını kestim. Bu kısımda, e, kampanyalar mevcut. E, ürünler ekleniyor. <clears throat> Sweatcoin'leriniz karşılığında bu ürünlerin indirimini satın alıyorsunuz. Bunları kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü, e, Amerika'da satılan ürünler olduğu için dolar üzerinden ve çok pahalı ürünler. Sadece yirmi bin coin biriktirip bin dolar çekmenizi ya da televizyon almanızı tavsiye ediyorum. O konuya da birazdan geleceğim. Bunun altında <clears throat> üyelik paketleri bulunuyor. En baş paket Mover paketi. Günlük beş Sweatcoin kazanabileceğiniz bir paket ve ücretsizdir. Diğerleri de, e, ücretli ama, e, Sweatcoin kazandığınız coinlerden düşmektedir ücreti. Onun haricinde herhangi bir T L ile ya da kredi kartı ödeme yapmanıza gerek yok. Böyle bir sistemde yok zaten.
Mover paketinde beş Sweatcoin kazanabilirsiniz günlükte. Yani beş bin adım atarak beş Sweatcoin kazanabilirsiniz. Daha fazla adım attığınızı düşünüyorsanız Shaker paketine geçebilirsiniz. Bunda da on Sweatcoin kazanabilirsiniz. Ya da daha üst paketlere geçebilirsiniz. Bunlara, e, geçtikçe aylık bir ödemeleri var. Şu an göremiyoruz çünkü benim internetim kapalı olduğu için buradaki miktarlar görünmüyor. Örneğin Shaker paketinde aylık dört nokta yetmiş beş Sweatcoin hesabınızdan düşülecektir. Bunun karşılığında da on günlük on Sweatcoin'e kadar coin kazanabiliyorsunuz. Burada paylaşabileceğiniz, e, sosyal medya uygulamaları yer almakta ana sayfada. En altta market kısmına giriyorum. Bu kısım sizde görünmeyecektir. yüz dolar, iki yüz on dört dolar gibi arkadaş ekledikçe para kazandıran bir sistem. Birçok kullanıcıda yok. Bunun sebebi, e, eski kullanıcılarda, yani Türkiye'de tanıtımının yapıldığı sıralarda verilen bir kampanya. Yeni kullanıcılarda maalesef yok. E, o yüzden bu kısmı geçeceğim. Bu kısımda yirmi beş bin küsur, e, coinlerle tatil paketleri yer almakta. Bunları tavsiye etmiyorum. Bu kısımlarda yine indirim kodları, e, satın alabileceğiniz kısımlar. Burada yardım yapabileceğiniz, e, kısımlar. Coinlerinizle, kazandığınız coinlerinizle yardım yapabilirsiniz. Bu kısımda ise yirmi bin coin karşılığı bin dolar alabilirsiniz. Ya da yirmi bin coin karşılığı yetmiş beş K, e, yetmiş beş inç dört K Samsung Smart T V alabilirsiniz. E, birçok YouTuber ve birçok kullanıcımız yirmi bin dolar, yirmi bin coin karşılığı bin doları tercih etmiştir ama, e, tavsiyem yirmi bin coin karşılığı yetmiş beş inç dört K Samsung T V değerlendirmeniz. E, Samsung Türkiye nokta com, e, adresinden, e, bir kod, e, verilerek bu T V'yi satın alabilirsiniz ücretsiz olarak. Bunu tavsiye ediyorum çünkü bin dolardan daha fazla. Tabii televizyona ihtiyacınız yoksa bin dolar, e, çekim de yapabilirsiniz. İkinci kısımda My Balance kısmında kazandığınız so-, e, Sweatcoin miktarı on dört bin beş yüz yetmiş yedi Sweatcoin kazanmışım ben. Fakat üç yüz dört coin transfer edilmiş. Transferler yirmi bin coin birikiminde kesinlikle geçerli değil arkadaşlar. Yani arkadaşlarınızın gönderdiği hiçbir coin yirmi bin coin, e, biriktirmenizde, büyük ödül almanızda bir geçerli yok. Sadece bu transfer yapılan coinler, e, aylık paketlerinizden düşebilir. Bunları kullanabilirsiniz. O yüzden çok da zararlı değil. Ama bunun için bir para ödemenize ya da satmanıza gerek yok. Bunun haricinde, e, Burada profil kısmında sağ üst taraftaki dişliğe tıklayarak dilerseniz eski versiyona dönebilirsiniz. Old look şeklinde alışagelmiş e, bir versiyondur. Az önce gördüğünüz iki bin dört yüz yirmi yedi total adımın sadece bugün sıfır nokta doksan biri kabul görmüş. Çünkü, e, bu coinleri atar, adımları atarken yüzde doksanında evdeydim ve çok az dışarı çıktım bugün. Yani bir coinlik, e, neredeyse yarısından azı sadece dışarıda olduğum için bir coin'e yakın, e, kabul görmüş. Info kısmından da detaylıları görebilirsiniz bununla ilgili. Kabul gören adımlarım dokuz yüz altmış üç tane. Bunun karşılığı sıfır nokta doksan bir Sweatcoin yapıyor. Arkadaşlar, e, Sweatcoin uygulaması ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Sweatcoin uygulaması ile ilgili her türlü soru ve görüşlerinizi sweatcointurkiye nokta com web sitemizden tarafımıza yönlendirebilirsiniz.